Akrepli Aşağı Taşyalak yolumuzun 5 kilometrelik bir stabilize çalışması yapılıyor. Burada Akrepli yolu ve Kızıltepe yol bağlantı güzergahı da aynı şekilde. Buradaki mahalle halkımızdan gelen bir yüksek talep üzerine Sayın Belediye Başkanımız Menderes Atilla'nın ve Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımız, Fen İşleri Daire Başkanlığımız ve ilçe koordinatörlerimizle birlikte yapılan bir istişare sonucunda bu yolun stabilizesi ve asfalt çalışması yapılması talimatı verildi. Bu güzergahın inşallah bu günlerde stabilizesi, yeraltı çalışması tamamen yapılıp buradaki halkımızın hizmetine sunulacaktır. Burada ayrıca öğrencilerin taşıma sistemli olduğundan dolayı da büyük bir öğrenci kapasitesinde bu yol güzergahı üzerinde olduğundan dolayı bu yolun acilen yapılması talimatıyla bugün Fen İşlerimiz ve Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımızın da koordinatörlüğünde çalışmalar devam ediyor. İnşallah en kısa zamanda buranın da asfalt çalışması da yapılacak ve yol ağımızda bulunan asfaltsız yollarımızın da hemen hemen tamamıyla %80'lere ulaşıldı. Burada da Şanlıurfa Büyükşehir Belediye'mize, Fen İşleri Daire Başkanımıza, Ceylanpınar Belediyesi ve Kırsal Daire Başkanımıza ayrıca teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ceylanpınar'ın bu hizmetinden dolayı ve kırsaldaki asfalt çalışmalarımızın inşallah 45 kilometresini bugünlerde tamamıyla yapılmış bulunmaktayız. Burada az bir yol ağımız kaldı, asfaltsız yol ağımız kaldı. Bu da bütün birim arkadaşlarımızla, belediye başkanımız, takım kaptanımız ve belediye başkan yardımcıları arkadaşlarımızla beraber büyük bir özveri ve çalışmayla inşallah Ceylanpınar'daki vatandaşlarımızın hizmetini en güzel şekilde karşılamak için canla başla mücadele ediyoruz. Teşekkür ediyorum.